Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Singapur'da gri listeden çıkış için gözler Singapur'daydı. Saat 12'de bekliyorduk ama başardık diye bir tweet paylaştı. Nasıl yorumlarsınız? Sizce Türkiye'nin gri listeden, Türkiye'nin uluslararası finansal itibarının artması için gözler Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'ti. Ne anlama geliyor bu gri listeden çıkmış anlamına gelir mi? Böyle yorumlamak gerekir mi?
Evet. Kuşkusuz zaten beklediğimiz bir haberdi. Bugün Türkiye saatiyle 12 gibi açıklanmasını bekliyorduk. Sayın Bakan sanırım biraz daha önden müjdeyi vermek istedi. Tabii ki Türkiye'ye olan fon akışını arttıracak, Türkiye'ye olan güveni biraz daha ön plana çıkaracak. Hem Borsa İstanbul tarafında hem de Türk tahvil tarafındaki canlılığın, en azından yabancı yatırım akışlarının biraz daha hızlandığı bir periyoda girebileceğimizi düşünüyorum. Uzun bir süredir beklenen bir haberdi. Hem Batı piyasalarında hem de büyük fonlar tarafında Türk piyasasında ciddi manada bir ilgi vardı. Hem Türk TL bazlı varlıklara hem de doğrudan sabit sermaye yatırımları noktasında bu haber noktasında ciddi manada bir beklenti vardı ki bunun başarılmış olması, bunun gerçekleşmiş olması özellikle son bir yıldır atılan adımlarla birlikte hem para politikası anlamında hem de diğer yapısal reformlar anlamında atılan adımların birbiriyle bütünleşik bir seyriyle birlikte bu çıktı Türkiye için oldukça faydalı ve yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Hem TL üzerindeki baskının biraz daha zayıflayacağını ve kalkacağını, bununla birlikte Türk varlıklarına olan ilginin ciddi manada artacağını hem tahvil piyasasında hem de Borsa İstanbul tarafında ciddi manada canlılığın oluşabileceği bir periyoda girdiğimizi söyleyebiliriz şimdiden.
Evet. Tabii gün içerisinde ekranlarımızdan da değerlendireceğiz yine bu tweetle birlikte ama yorumlarınızı da almış olduk. Başardık mesajı geldi Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'ten. Tabii istiyoruz. Tabii son dakikadan da devam edelim. Bu gri listenin karar sonrası borsaya yansımaları, piyasaya yansımaları ne olur aslında? Biraz da bu tarafı değerlendirmek istiyoruz. Borsada çünkü borsa belirsizliği sevmiyor diyoruz. Bu hafta başından beri de baktığımızda 10.000 seviyelerinde. Burada borsanın hareketi ne olur? Borsaya olumlu yansımalarını biraz da değerlendirelim isterim aslında.
Şimdi Borsa İstanbul tarafında bir süredir yaklaşık 2 haftadır yabancı yatırımcı çıkışlarını gözlemliyorduk. Özellikle tahvil tarafına geçiş, borsadan çıkış gözlemlediğimiz bir periyottan geçiyorduk ki bu haberle birlikte borsa tarafına ciddi manada bir cazibe gelmesini bekleyebiliriz. Özellikle başta 30 kağıtları dediğimiz hem sanayi endeksi hem de bankacılık endeksinde girişlerin, piyasaya girişlerin artması muhtemel ki bu tarafta majör kağıtlarla birlikte endeksin ciddi manada yeni rekorlar tazeleyebileceği bir periyot oluşması kuvvetle muhtemel. Bu dakikadan sonra kuşkusuz başta bankacılık olmak üzere sanayi ve gıda ve enerji firmalarına biraz yüzümüzü çevirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu firmaların genel olarak bilanço beklentilerine baktığımız zaman hem yabancı para pozisyonu anlamında hem de net işletme sermayesi açığı anlamında endeksin geri kalana göre biraz daha rahat ve nispeten de olsa biraz daha sağlıklı bir bilanço yönetiminden geçtiğini söyleyebiliriz ki bu tarafa olan ilginin, bu taraftaki derinliğin biraz daha artması Borsa İstanbul tarafında da ciddi manada artışın gelmesini, ilk etapta 12.000, yıl sonu içerisinde de 15.000 seviyelerini zorlayabileceğimiz bir patikanın yolunun açıldığını şimdiden ifade edebiliriz açıkçası.
Tabii gri listeden çıkışın buradaki finansal itibarın göstergesi olduğunu yineleyebiliriz tekrar. Türkiye'ye yabancı yatırımcıların bakış hızının değişmesini de etkiler diyebilir miyiz yabancı yatırımcı için konuşacak olursak bu başlıkta?
Kuşkusuz bu bütünleşik bir kavram. Türkiye'nin gri listeden çıkması birçok farklı etmeni de beraberinde getirecektir. Özellikle hem yapısal reformlar anlamında atılacak adımlar, Merkez Bankası para politikası pozisyonunun ciddi manada korunuyor olması, özellikle dün de bu faiz kararıyla birlikte bir kez daha altı çizilmiş oldu ki, hem para politikası anlamında hem maliye politikası anlamındaki istikrarlı ve kararlı tutuş, gri listeden çıkacak olmamız beraberinde hızlı bir şekilde uluslararası not derecelendirme kuruluşları tarafından birbirini izleyen not arttırım süreçlerini beraberinde getirecektir ki bu da birçok yabancı fonun özellikle Türkiye'ye ilgi duyan, Türk piyasalarına yatırım yapma noktasında ciddi manada beklentisi olan yabancı fonun ana sözleşmelerinde yazan yatırım yapılabilir ülke kıstası noktasındaki o zorunlu ve gerekli şartın yerine getirilmesi anlamına gelecektir. Birçok büyük yabancı fonun Türk piyasalarında ilgi göstermekten ziyade artık fiili olarak da işlem yapmaya başlayabileceği, bu tarafa doğru bir akışın başlayabileceği bir periyodu da beraberinde gelebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu bütünleşik bir süreç. Türkiye'nin gri listeden çıkması tek başına belli başlı birçok pozitif anlamda dinamiği etkilese de çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bunun destekleyici unsuru olarak hem para politikasından maliye politikasının istikrarlı ve kararlı tutumunun sürdürülmesi gerekiyor. Bununla birlikte tabii ki not artırım, bunun bir pozitif çıktısı ve kazanımı olarak not artırımlarının da peşi sıra gelmesiyle birlikte bu bütünleşik süreçte Türkiye'nin kuşkusuz diğer piyasalara göre biraz daha pozitif ayrışacağını söyleyebiliriz.
Bir başlıkta aslında CDS'leri açmak istiyoruz. Burada Türkiye'nin kredi risk priminin düştüğünü biliyoruz. Buradaki düşüş hızlanır mı bu kararla birlikte, gri listeden çıkmamızla birlikte?
Bu tarafta aşağı yön bir süredir devam ediyor. Belirleyici unsur tabii ki Türkiye'nin risk primi noktasında rezervler. Merkez Bankası rezervlerinin de ciddi manada artış gösteriyor olması, özellikle swap hariç net rezervlerin pozitif seviyelere çıkmış olması kuşkusuz CDS'ler üzerindeki baskıyı da azaltacaktır. Bu noktada yabancı yatırımcıların çok düz bir mantıkla baktığı şey bir ülkenin kısa vadeli, yani bir yıllık borçlarını ödeyebilecek miktarda Merkez Bankası'nda döviz rezervi olup olmadığıdır. Türkiye'de brüt rezervler bakımından 150 milyar dolarlara yaklaştık ki 180 milyar dolar dediğimiz Türkiye'nin bir yıllık kısa vadeli borcunu da düşünecek olursak çok basit bir mantıkla çok fazla bir yolumuz kalmadı bu seviyeye. Bu artış ve rezerv kazanım hızıyla birlikte özellikle Türkiye akacak yeni fonlar ve dolar TL üzerindeki baskının kalkmasıyla birlikte rezervlerin biraz daha hızlı toparlama göstereceğini söyleyebiliriz ki bu da CDS üzerindeki baskıyı biraz daha kuşkusuz azaltacaktır. Bu da peşi sıra birçok pozitif etkiyi de beraberinde getirecektir. Hem Türk bankaları hem Türk şirketleri artık yurt dışı piyasalarından hem de hazinemiz daha uygun maliyetle yabancı kaynak akışı sağlayacaktır ki bu da bir pozitif çıktısı olarak kuşkusuz iç piyasalarda enflasyon üzerindeki baskının da bir miktar daha hafiflemesi ve atılması anlamını beraberinde getirecektir.
Bir başlık daha açalım. Tabii bu önemli karar sonrasında burada finansa erişim kolaylaşacak mı? Bugün bankalar cephesini hareketli görür müyüz? Neler söylemek gerekir bu cepheyle ilgili karar sonrası?
Evet, kuşkusuz ilk etapta bunun bir yansıması olarak bist30 tarafında hem bankaların hem de sanayi tarafındaki majör kağıtlarda bir miktar hareketlenme gözlemleyebiliriz. Bunun fiyatlama mekanizmasını da özellikle bir süredir gözlemliyorduk. Bankacılık ciddi manada endekse göre biraz daha güçlü bir duruş sergiliyordu. Bu tarafta tabii ki tahvil piyasasına biraz yönümüzü çevirmemiz gerekiyor. Ben asıl Türkiye olan akışın tahvil piyasasıyla birlikte olacağını düşünüyorum. Çünkü her ne kadar Borsa İstanbul çok fazla getiri vaat etse de yabancı muadillerine göre bankacılık sektörü çarpanlarına baktığımız zaman yurt dışı bankalara göre hemen hemen yakın seviyelerde fiyatlandığı da bir rasyonel bir gerçek olarak altını çizmemiz gerekiyor. Şu aşamada Türk tahvilleri özellikle risksiz getiri dediğimiz ciddi manada bir getiri fırsatı sunuyor ki faizlerin %50 seviyesine seyrediyor olması.
Evet.
Kuşkusuz dolar TL'nin de sabit seyredecek olmasıyla birlikte bu tarafa tahvil piyasasına ilginin çok fazla artmasını bekleyebiliriz.